Merhaba bahçe severler, ben Alperen. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Sizlere bugünkü videomda gül dikiminden bahsedeceğim. Nelere dikkat edilmeli ve neler yapılmalı? Burada bir adet sonbaharda seradan aldığım indirimdeyken yakaladığım gülüm var. Yaklaşık boyu 1.80 boylarında, 119 eurodan 120 eurodan 60 euroya düşmüştü. İndirimde aldım bunu. Tamamen kendisinden aşılı ve saksıda aldım bunu. Şimdi şöyle göstereyim. Hatta tomurcuklar açmaya başladı. Bu sene 10 numara güller açacak. Ben buna inanıyorum. Aldığımda yanlış bir budama yapılmıştı buna. Güzel bir şekilde budadım, toparlamaya çalıştım. Önümüzdeki sonbaharda bir tık daha toparlayacağım. Çünkü tam emin olamadım hangi dallar sağlıklı olacak diye. Bir tık kargaşa var şu an ama onu sonbaharda telafi edeceğim. Arkadaşlar öncelikle buradaki aldığım benim kendi saksılı ve içerisinde kökü var. Güller bazen tüplü olabiliyor, bazen de kökle satılabiliyor. Burada bazen de bu şekilde saksılı, nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Eller her zamanki gibi bahçedeyim, topraklı. Öncelikle buraya bu şekilde, mesela bu saksı yaklaşık 35 santim falan. Her tarafından, yani saksıdan çıkardınız, bunu koyduğunuz zaman kenarlarından 3-4 parmak veya 4-5 santim kalacak şekilde geniş çukur açıyoruz. Bunun sebebi de kökler salınım yapacağı zaman, bakın buralardaki topraklar, benim toprağım gevşek ama kimisinin toprağı beton gibi oluyor. Ona rağmen toprakta köklerin rahat salınım yapması için ilk öncelikle bu şekilde, mesela bu 40 santimse buraya yaklaşık 50 santim, dilerseniz de 60 santimlik bir çukur açıyoruz. İlk işlemimiz bu olacak. Ben burada saksılı bir gül dikimi yapacağım. Sonrasında da tüplü bir gülün dikiminden bahsedeceğim veyahut da farklı bir gülün dikiminden bahsedeceğim. Çünkü bunda kökler oldukça gelişkin, saksıda olduğu için ve rahat bir saksı olduğu için bazen tüplü güller kısacık azıcık bir kökle geliyor. Onda ne yapmamız gerekir ona da değineceğim. Bir de burada daha önce şurada bir lavantamız var. Burada biberiye bitkisiyle dip dibeydi. İnşaat halinde olduğu için bakın inşaat malzemeleri burada. Burayı yavaş yavaş toparlamaya başladım. Buradan Lavanta bitkimi aldım. Bu tarafa aktardım. Burada da daha önce videomda göstermiş olduğum yaz kış yeşil kalan peyzaj bitkimi de buraya koydum. İkisi yan yana sorun çıkarmayacak. Çünkü aralarında mesafe var. Bir de bu lavantayı budayacağım bir tık daha. Onu da başka bir videomda yer vermek istiyorum. Bu arada buradaki biberiye bitkim de çiçeğe durdu. Çoğaltma zamanı geldi. Bunun da nasıl çoğaltılacağını size bir videoda yer vereceğim tekrardan. Şimdi öncelikle şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bahçelerinizde gül fidanlarına, gül bitkilerine yer verin. Çünkü sadece güzelliğinin yanında gül fidanları 10 numara hastalık habercisidir. Yani özellikle bakın üzüm bağları olanlar, şimdi şuradan göstereyim. Şuralarda mesela herhangi bir delik veyahut da yanma, dal kanseri gibi hastalıklar olduğu zaman bilin ki üzüm bağlarınızda da o olacaktır. Veyahut da burada yapraklarda büzüşme, kıvrılma olduğu zaman bilin ki üzümlerinizde de o hastalıklar olacaktır. Veyahut da mantar hastalıkları, fungal hastalıklar olduğu zaman bu gül fidanları veyahut da gül bitkileri üzüm asmalarından daha erken hastalanır. Böylece önleminizi bir an önce almış olursunuz. Bu da bir dipnot bilgi sizlere. Şimdi saksıdan çıkarıp tekrar videomuza devam edeceğim. Bakın burada kökleri salınım yapmaya başlamış. Fakat saksının içerisinde sürekli dolanmış. Biz burada yapmamız gereken işlem, hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Bazen bu platformda görüyorum bu kalıbı dağıtıp rahat hareket etsin diye. Arkadaşlar bu yolunu bulur. Su nasıl yolunu bulursa gül de yolunu bulur. Dolayısıyla buna hiçbir müdahale etmiyoruz. Bu şekilde toprağın üzerine koyuyoruz. Bakın şu an açtığım çukurun alçak geldiğini görüyorum. Yaklaşık 4 santim falan yer yüzeyinden. Bir tık buraya altına besleme yapıyoruz. Bu şekilde ve ortalama dik duracak şekilde koyduk. Sonradan sağa sola yatırmada güçlük olmasın veyahut da fidanımız eğri büyümesin diye. Önemli detaylardan biri de bakın burada hemen sabitlemede kullanılan bambu çubuk var ve üzerinde bir adet veyahut da bir iki adet bu şekilde plastik sabitleme ipleri var. Yapmanız gereken tek şey bunu buradan kesip almak. Dilerseniz bu burada kalabilir. Dilerseniz bunu bir kendir ip veyahut da bez parçasıyla, çaput parçasıyla sabitleyebilirsiniz. Fakat bu burada dal kesmesine sebep olur. Kesinlikle bunları alıyoruz buradan. Çünkü bu bir senede geçse aradan çürümeyecektir. Fakat dal genleşecek.
Ve buranın boğulmasına ve yukarıya yeterince elementlerin gitmesini engelleyecek. Belki de bitkinizin ölmesine sebep olacak. Yalnız şuna çok fazla güvenmeyin rüzgarlı yerlerde. Mümkünse metal çubuk veyahut da daha kalın çubukları şimdiden dikin. Çünkü bunlar sadece transfer esnasında gerek kamyonlarda gerekse bulunan peyzaj yerlerinde bunu dik tutmak amaçlı. Yani bu bambu çubuklara çok fazla güvenmeyin. Bu da bu şekilde. Şimdi yapmamız gereken diğer bir hususta bakın bu şekilde fidanları ektiğinizde altına, üstüne, kenarına gübre, yanmış hayvan gübresi koyuyorlar. Şimdi şu şekilde siz bunları yanlarından koyduğunuz zaman akan sularla veyahut da o gübrenin bir kısmı sağa sola gidecek. Fakat şöyle bir durum var. Aldığımız gül tomurcukta olduğu için şimdiden gübrelemeye başlayabiliriz. Fakat bunu nasıl yapacağız? Kenarına ya da altına değil. İlk öncelikle burayı gevşek bir şekilde dolduruyoruz. Bakın bu şekilde bir daire oluşturduk. Yaklaşık hemen hemen tamamını doldurduk. Şimdi burada yapmamız gereken bu şekilde elimizle baskı uygulamak. Bu kadar. Özellikle doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de bu. Ayaklarıyla basıyorlar mesela. Hele ki tüplü fidelere veyahut da tüplü fidanlara deniliyor ki hava almaması lazım, kökler zarar görür vesaire. Arkadaşlar kökler toprak altında kalıyor. Tabii ki gevşek kalması lazım ki rahat bir şekilde hareket edebilsin. Asıl tam tersi, kökler hava almazsa gelişemez. Yani örnek veriyorum, bir deneyin, bir tanesini gevşek bırakın, bir tanesini de hınca hınç basın. Yani kirli, tınlı, özellikle sert topraklarda ekstra kum ilave edin arkadaşlar. Yani kuru dallar ilave edin ki rahat gitsin, rahat hareket etsin. Şimdi burada bu esnadayken yaklaşık 5 litre suyun yarısını bu şekilde sulama yapıyoruz ve suyunu emmesini bekliyoruz. Evet, suyun tamamını emdi. Yaklaşık 2 gündür şiddetli yağmur yağdığı için bir tık zor emdi suyu, çünkü topraklar suya doymuş. Şimdi yapmamız gereken kalan 2,5 litre can suyunu eşit şekilde gül fidemizin dibine vermek. Bu kadar. Şimdi de tüplü veyahut da kökü açıkta olan bir gül fidanımızın dikimine geçelim. Evet, şimdi diğer gülümüze geçtik. Bakın hemen şurada bir adet gül var. O da köksüz. Ben bunu komşumdan alıp geldim daha önce. Ve şu taraftaydı ve birbirine çok yakındı. Ayırdım aralarını, şu an geniş bir şekilde ekiyorum. Onda bir sıkıntı yok. Bunun üzerine direkt bu şekilde gevşek olarak kapatabilirsiniz ve can suyunu verebilirsiniz. Oldukça kök yapısına sahip, herhangi bir Strese gerek yok. Fakat bakın burada bunu, şu görmüş olduğunuz gülü tüplü diye tabir edelim. Hani naylon torbalar içerisinde satılıyor. Kök sayısı az, tutar mı? 10 numara tutar, sorun yok. Fakat benim toprağım, her zaman söylüyorum, humus bakımından da kompost bakımından da zaten görülüyor simsiyah. Fakat kirli, tınlı veyahut da taşlıklı toprakları olanlar yapmanız gereken dibine ya kum sermeniz ya da bu şekilde otları dibine doldurarak bir drenaj oluşturmanız ki bu kökler kendini rahatlıkla geliştirebilsin diye. Şimdi burada yapmamız gereken, bakın şurası yüzey. Bunu bu şekilde dikip kenarlarını kapatıyoruz bu şekilde. Şimdi gül fidanımızı bakın diktik. Burada yapmamız gereken, eğer baston gül oluşturacaksanız buradaki gövdedeki bütün filizleri koparmalısınız ki gülümüzün gücü yukarıya gitsin ve burada bir dalla budaklı konsept oluştursun. Ben her zaman burada bir iki tane yedek bırakıyorum. Ama bu gayet güçlü olduğu için bir tane bırakacağım. Şayet buralarda herhangi bir şey olursa, yanma olursa sonrasında buradan tekrar baston bırakabileyim diye. Bir de toprak yeterince suya doygun arkadaşlar. 2 gündür yağmur yağıyor. Bakın şuradaki gibiyken şayet kuruysa toprağınız 5 litrelik yaklaşık suyun yarısını toprağımıza veriyoruz. Sonrasında kenarlarını kapattıktan sonra ve her zaman diyorum, gerek ağaç dikerken gerek bu şekilde peyzaj bitkileri ya da gül fidanı dikerken ayakla basmıyoruz, elimizle bastık. Bu buna yetecektir. Şimdi kalan suyumuzu veriyoruz. Yaklaşık 2,5 litre kadar. Diyelim verdik. Sonrasında dilerseniz bu şekilde internet ortamlarında hazır Hindistan cevizi halısı ya da mate, bilmiyorum tam Türkçesini. Dilerseniz bu şekilde kapatabilirsiniz. Kurak bölgeler için özellikle. Yani yağış alan yerlerde herhangi bir sıkıntı yok. Zaten toprak sürekli nemli. Veyahut da bu şekilde kuru otlardan malçlama yapabilirsiniz. Bu da bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorumlarda önerilerinizi ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.